Vay arkadaş ya, ne tarifmiş ya. Herkes soğan tarifini soruyor. Nerede? Diyarbakır'da Lenger'de yemiştik. Orada tarifini verdik ama şimdi de evde nasıl yapılır onu göstereceğim. Gelsin tarif. Malzeme listesini sayıyorum, çok basit. Soğan, kırmızı toz biber, nar ekşisi, limon tuzu. Evdeyiz, limon tuzu yok. O zaman bir limon, bir de tuz. Başlıyoruz. Yani aynı limon tuz etkisini verir mi bilmem. Ama yani işin mantığı bu. Tuz ve limonu şöyle limonu sıktım. Bir tane limon sıkıyorum. Şimdilik şöyle göz kararı bir tuz attım ve içerisine nar ekşisi. Şimdi içerisine ne koyuyorum? Pul biber. Hepsini göz kararı atıyorum. Eğer isot koyarsanız renk e, kırmızı olmuyor. Onu söyleyeyim. Ona göre yapın. Şimdi soğanları ağzınıza nasıl gelmesini istiyorsanız ben böyle çatala gelsin ama çok uzun olmasını istiyorum. Evet, soğanlarımızı doğradık. Bu karışımın içerisine atıyorum. Mantığını anladınız değil mi? Önce elimle açtım kabın içerisinde. Çünkü böyle soğanların üzerine koysaydım o harcım iyi karışmayacaktı. Şimdi bu şekilde soğanları koydum. Sonra devreye ne giriyor? Eller. Eller bunu böyle yoğuracak. Şimdi böyle çok baskı kurmuyoruz. Ama o tuz, nar ekşisi, pul biber hem açılsın, böyle içlerine geçsin, bak böyle topak kalmasın. Hem de bütün soğanlar böyle tek tek açılsın istiyorum. O yüzden güzelce karıştıracağız. Bak şöyle bir yandan açalım. Hiç topak kalmasın. Diyeceksiniz ki bu nasıl sulanacak? O soğanın kendi suyu var, görüyor musunuz? Böyle ben bunu böyle elimle yoğura yoğura o hale getirdim. Şimdi şöyle bırakıyorum. Bunu e, bu şekilde bırakacağım. Üstünü de kapatacağım. Dolaba koyacağım bunu. Bir gün bekleyecek. Burada önemli olan husus bir gün beklemesi. Bir gün bekleyince o soğan tam böyle yumuşuyor, jel gibi oluyor.
Şimdi bakın. Bunu spatula ile kazıyarak bir kabın içerisine aldım. Bastırıyorum. Tam da ona göre oldu. Sonra bunu buzdolabına koyacağım. Kapatıp tam bir gün bekleteceğim. Bir gün sonra görüşürüz. Evet. Bir gün boyunca buzdolabında beklettim. Renge bakıyoruz. İşte iki seçeneğiniz var. Bir sadece kırmızı biberle yaparsanız bu renk oluyor. Pembe. Isot koyarsanız daha koyu oluyor. Şöyle güzelce bir karıştır. O su da her tarafına gelsin. Ondan sonra sofraya tadıma gidiyoruz.